Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda TDM maçı olan istasyondaki oyunda silah ayarları nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekiyorum. %99'unuz nasıl yapıldığını biliyordur ama ben o %1'lik kısmı yine bu videoyu çekmek istedim. Bilmeyenler için en azından. İstasyon beta yazan yerin sol tarafındaki ön ayarlara tıklayarak aslında bu kadar kolay yapılıyor silah ayarlarımız. Ana silahımıza tıkladık böyle. Hem bunları yaparsak performansımız da %100 artacaktır tabii ki. Çünkü namlu var, dürbün var, şarjör var, her şey var yani burada. Bunları kendi isteğimize göre yapabiliyoruz. Hemen sağ tarafta yazıyor zaten hangisini seçersek hangi özellikleri verdiğini. Bu şekilde yazıyor. Mesela şunu seçtik diye örnek veriyorum. Kuşan dedim mi geliyor. Yani oraya tıklanıyor ve bunları bu şekilde yapabiliyoruz. Silahımızı da değiştirebiliyoruz. Tabii burada istediğimiz silahları da seçebiliyoruz. Mesela örnek olarak şunu seçtik diyelim mesela. Bunu kuşan dedim mi çıkalım mesela. Ana silahımız o oldu. İkinci silahımızı da öyle ayarlayabiliriz. Ben şu şekilde ayarladım. İlk mesela ikinci yere full taarruz oynayacağım silahları koydum. Veya siz de birinciye de koyabilirsiniz. Ama bir tanesinde de kesin bir keskin koydum ki belki rakipte biri keskin oynuyordur. Siz de keskin alıp karşılık vermek isteyebilirsiniz. O şekilde bu 2, 3, 4 bunları istediğiniz silahlarla koyup oyun içinde seçebiliyorsunuz zaten bunları. Öldükten sonra ön silaha tıklayıp 3, 4'ü falan seçerek oynayabilirsiniz. Yani tek silahla oynamanız da biraz mantıksız gelir veya aynı yere iki silah da koyabiliriz. Örnek olursa şu şekil. Kuşan dedik. Nereye? Mesela bu şekilde de olabilir. Mesela oynarken merminiz bitti mi doldurmak yerine diğer silahı çekip de düşmanı öldürebilirsiniz. Aslında bu kadar basitti. Tabi bilmeyenler olabilir, oyuna yeni başlayanlar olabilir. Herkes olabilir. Yani onlar için böyle kısa bir bilgilendirici video çekeyim dedim. Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.